Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Kirby, Afganistan'dan çekilme süreci devam ederken ülkeye kuvvet koruma ve destek amaçlı ek asker gönderme planları yaptıklarını ve bölgedeki B elli iki uçaklarının sayısını altıya çıkardıklarını açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri, Afganistan'daki askeri varlığını çekmeye devam ederken Pentagon bölgedeki tedbirleri artırıyor. Kirby, günlük basın toplantısında, bölgedeki B elli iki tipi nükleer kapasiteli bombardıman uçağı sayısını altıya çıkardıklarını ifade etti. Daha önce dört uçağın bölgeye intikal ettiği açıklanmıştı. Ülkedeki çekilme sürecinde kuvvetlerin güvenliği açısından alınan tedbirlere değinen Kirby, ek kara gücü göndermek için planlarımızı yaptık, ifadesini kullandı. Çekilmenin güvenli olmasından emin olmak üzere gerekli önlemleri almaya devam edeceklerini belirten Kirby, Amerika Birleşik Devletleri Afganistan Kuvvetleri Komutanı'nın uhdesinde gerekli kabiliyetlerin bulunduğunu ifade etti. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.